Peki, çok te- çok teşekkür ederim Sayın Moderatörüm. Ee, ben de buradaki katılımcıları, e, bugüne kadar panellere iştirak eden herkesi saygıyla selamlıyorum. Ee, tabii siz bunun felsefesinden aslında bahsettiniz. Bir tarafta dijitalleşme, bir tarafta e, yeşil e, dönüşüm. E, aslında bu felsefenin üzerinde ben çok fazla durmak istemiyorum. Biraz önce de e, Tamer Hocam zaten e, bu konuda çok güzel e, şeyler, cümleler e, sarf etti. E, siz de bir noktasını yakalamışsınız onun, çok önemli bir noktası aslında. Geçmişte ne olduğunu biliyoruz. Ama gelecekte ne olacak? Bundan tam emin değiliz. E, çünkü devamlı bir bombardıman var. Mobil hizmetler, bulut teknolojileri, nesnelerin interneti, işte machine to machine dediğimiz makineden makinaya iletişim, beş G, yapay zeka, e, efendim üç D teknolojileri, üç D ile e, bir bakıma e, baskı yapabilirlik e, gibi e, be, pek çok şey giriyor Endüstri e, dört sıfırın içerisine. Aslında geçmişi biliyoruz. Buhar makinesi, elektrik makineleri, buhar makinesinin hemen e, iletişimi postayken, elektriğin iletişimi telgraf, daha sonra da e, öğrenen organizasyonlara, yani Endüstri üç sıfıra geçiyoruz. Öğrenen organizasyonlarda otomasyon ve internet. Bunu artık yaşadık, hayatımızın içerisine aldık. Ama bundan sonrası ne olacak? Artık düşünen organizasyonlara geçiyoruz. Düşünen organizasyonlar da e, aslında e, nesnelerin internetiyle ve yapay zekayla robotik ve otomatik makinaları içeren bir e, gelecek var. Ama çok da fütüristik olmak istemiyorum açıkçası. Çünkü e, bizim endüstrimizin içerisinde bunlar ne kadar içselleştirilebiliyor? İnsanlığın e, sosyal yaşamı, toplumsal hazırlık, e, bu hizmetleri çevreleyen diğer yardımcı hizmetler, bu kadar söylediğim işte siber güvenlik çözümlerinden nesnelerin internetine kadar olan bütün süreçlere ne kadar hazırlar? E, dolayısıyla onlar hazır olduğu ölçüde e, bu hazırlık tamamlanabilecektir diye düşünüyorum. Ee, özellikle kurmay subay arkadaşlarımız da var burada. Ee, bir e, konvoyun, bir askeri harp konvoyunun e, hızı en düşük gemisinin hızıyla e, gider. Dolayısıyla e, bunların bütününe e, farklı bir perspektiften bakmak lazım. Eğer izin verirseniz ben bu kadar e, Endüstri dört sıfırla ilgilenirken peki bunun yansımaları gemiye, gemi işletmesine ve limanla ilgili organizasyonlara nasıl yansıyor? Onun üzerinde de biraz durmak istiyorum. Şimdi ilk tabii otonom gemi denemeleri var.
Otonom gemi denemelerinde biz eğer buharlı gemilere ve yelkenli gemilere ship bir sıfır diyorsak, gemi bir sıfır diyorsak, belki bugün artık akıllı vardiya sistemlerinin augmented reality dediğimiz, e, denilen daha doğrusu sanal, e, vardiya tutan gemiler, akıllı, e, çatışmayı önleme sistemlerinin varlığıyla otonom gemilere de belki gemi beş sıfır dememiz lazım. Endüstri dört sıfırın da biraz önüne geçmiş gibi gözüküyorlar. E, Rolls-Royce, Intel ve Google'ın işbirliğiyle, e, iki bin on yedi yılında Finlandiya'da bir otonom telemetrik, e, gemi, e, otonom gemi merkezi kuruldu. Denemeleri yapıldı. Uzaktan, e, bu gemiler idare edildiler. Bir limandan diğer limana aktarıldılar. Ama bunlar hep prototip gemilerdi tabii. Daha sonra, e, Yara iki bin on sekizde Yara isimli bir, e, gemi Norveç'te, e, denize indirildi. E, otonom seferlerini yine yaptılar. E, ama en değerlisi bence ilk defa ticari otonom sefer nasıl yapıldı? Onu da N Y K, Japonların büyük devi bir firma. E, bu bir car carrier dediğimiz bir, e, şey gemisine, bir, e, araç taşıma gemisine, e, Tokyo, Yokohama ve Nagoya limanları arasında iki bin on dokuzun Eylül ayında Irish Leader isminde bir gemiye ilk otonom ticari seferi yaptırdı. Bu tabii çok önemli bir gelişme. E, bu insansız gemi diyebiliyoruz. Ama ilk defa ticarete uygulanmış bir, bir, bir geminin insansız olarak Yokohama'dan çıkıp Tokyo'ya, Nagoya'ya kadar ulaşması ve bir ticari seferini tamamlamasıyla get-, e, tabii bunun arkasında sosyal problemler de oluşacak. E, dünyada milyonlarca gemi adamı bu sektörde çalışıyor. Bunlar ileride bir on yıl, on beş yıl sonra iş olanakları mı, mı kaybedecekler? Veya, e, otonom gemilerin limanlarla ilişkisi ne düzeye gelecek? Limanlar bu ilişkiyi kaldırabilecekler mi? Mesela son konteyner krizinde gördük. San Francisco limanında Maersk gibi, M S C gibi, bildiğimiz C M A gibi büyük konteyner gemileri günlerce beklediler. E, gemi vardı, konteyner vardı. Peki bu gemiler niye beklediler? Çünkü San Francisco limanının hinterlandındaki taşımalarda ya da liman aktarma, e, R T G sistemlerindeki problemlerden dolayı. Dolayısıyla otonom gemiyi yapmak yeterli değil. Otonom gemiyi yapacaksınız ve yapılabilir. Ancak endüstrinin diğer sahaları ve yardımcı hizmetler buna hazır mı? Bana göre şu anda hazır değil.
Otonom gemilerin dışında yine makinaların makinalarla konuştuğu, sanıyorum e, burada e, limancı arkadaşlarımız var. Onlar e, bu konuda e, bilgi vereceklerdir ama limancılık otonom alanda en hızlı giden sektörlerden bir tanesi denizcilikte. Çünkü e, Hollanda'da Europort'ta e, başlayan bir çalışma vardı biliyorsunuz, insansız liman. E, şimdi de birçok limanımız aslında iş süreçlerini daha fazla verimlilik odaklı olarak çalışarak e, konteynerların tanınması, gemilerin emniyetli olarak limana yanaştırılması L P G, L N G terminallerinde, konteyner limanlarında konteynerların depolama alanları, stoklama alanları, konteyner bulma R F sistemleri, e, Artificial Intelligence dediğimiz sanal gerçeklikle bir limanın e, dijital ikizinin yapılması yoluyla bu planlamaların oluşturulması limancılıkta aslında diğer alanlarına göre denizciliğin daha ileri otomasyon e, tedbirleri gelişti. Fakat benim en çok üzerinde durmak istediğim konu büyük veri. Yani otonom gemiler şu anda var ama hayatımızın içerisinde değiller.
Türkiye'de ne durumdayız bu konuda?
Sanıyorum onu e, Havelsan Genel Müdürümüz bize bugün bir müjde olarak verecek diye düşünüyorum.
Peki.
E, teknolojik olarak onlar bu konuda bayağı bir e, ilerlemeleri var. Ben onun alanına geçmiş olmayayım.
Tamam.
Ben daha çok büyük veri üzerinde durursam, e şimdi aslında dijitalleşme iş süreçlerini iyileştirmek amacıyla bir iş modeli. Yani dijitalleşmeyi böyle efendim her şey sayısal olacakmış, birileri bir şeyler yapacakmış, bir düğmeye basınca bir başka şey olacakmış gibi düşünmemek lazım. Bunun bir iş modeli olduğunu, iş modeline göre de gemiyi merkeze alırsak eğer, gemiyle ilgili sigortacılıktan kılavuzluğa, efendim e, acentalıktan gemi filo operatörlüğüne kadar pek çok onlarca servis var. Bu onlarca servisin hangileri e, iş odaklı olarak sayısallaştırılabilmeli? Bunlar üzerinde durmak lazım. Bizim denizciliğimizi dört temel piyasa belirliyor. Birinci piyasamız hepimizin bildiği navlun piyasaları. Yani bir geminin bir yükü taşıması karşılığında edindiği navlun üzerine kurulu olan piyasa. İkinci piyasamız ikinci el gemi alım satımı piyasası. Sale and Purchase Market dediğimiz bir market bu. Bu da Denizciliğin içerisinde olan bir armatörün gemisini yenilemek, sektörün içinde kalarak veya onun dışına çıkarak gemisini satması ve yeni bir gemi alması marketi. Üçüncü marketimiz e, yeni gemi inşa alanı ve dördüncü marketimiz de gemilerin kesildiği, e, aslında gemilerin ölümünün sonuçlandığı e, bir alan. Ona da biz e, gemi kesim, gemi söküm marketi diyoruz. Bu dört marketin içerisinde iki tanesinin sayısal anlamda çok önemi var. Yani sayısal büyük verinin e, işlenmesine ihtiyacı olan alanlar. Bunlardan birisi navlun, birisi de ikinci el gemi piyasaları. Buraya büyük bir veri akışı geliyor. Fakat bu veri akışları genellikle dünya ticaretinin içerisinde brokerlik mekanizmaları ve ticari sırlar içerisinde hep gizli tutuluyor. Adını şimdi vermeyeyim ama hepimizin çok iyi bildiği Londra'daki üç katında analist çalıştıran çok büyük bir organizasyon var. Bu organizasyon mesela yıllardır bu verileri panel brokerler aracılığıyla bulmaya çalışıyor ve bunları raporlar halinde gönderiyor. Büyük veriyi işlemeye çalışıyor ama hala başarılı olmuş değil. Dolayısıyla bu işin ticari tarafında sırlar çok fazla. Dolayısıyla bu sırları da insanlar korumak istediği için bence e, dijitalleşmenin önemli e, rezistanslarından bir tanesi de e, deniz ticaretinin bu sırla ilgili karlılık odaklı sırlı kısımlarında büyük veriyi işlemede önümüzdeki on yılda da problemler yaşayacağız. Fakat stratejik amaçlı olarak iş değişik. Stratejik amaçlı olarak büyük veri var. Bugün bakanlığımızda da var. E, otomatik tanımlama sisteminden devamlı gemilerin verilerini bakanlığımız alıyor. COSPAS SARSAT'tan alıyor. Verilen izinler kapsamında L R R T dediğimiz uzaktan erişimli sistemler üzerinden gemilerin hareketlerini alıyor. Gümrük müsteşarlığı, e, gümrük e, teşkilatımızın e, tek pencere sistemi diye bir pencere sistemi var. Tek pencere sisteminden birçok veri geliyor. Yine Ulaştırma Bakanlığımızın liman bilgi yönetim sistemi var. Buradan da veriler geliyor. Bunların hepsinin modellenerek e, strateji geliştirenler açısından büyük veri işlemeye yönelik e, bir e, fırsat olduğunu düşünüyorum. Bunun için modeller geliştirmek lazım. Bu modeller nereye sonuçlanır? Örneğin intermodal dediğimiz çok modlu taşıma ve özellikle e, Özellikle de lojistik merkezlerin planlanması, e, dry port dediğimiz kuru limanların deniz limanlarıyla birleşeceği düğüm noktalarının e, bulunması yönünden olabilir. Mesela iki bin on beş civarında bakanlığımız bir çalışma yapmıştı. Türkiye dış ticaret yüklerini taşıyabilmek için ne kadar navlun ödüyor acaba? Şimdi bunu bilemiyorsunuz normalde ama elimizde liman bilgi yönetim sistemi diye bir sistem var. Bu sistemi alıyorsunuz, makro veri inceleyerek, yani büyük veriyi tertip ederek bunun analizini yapıyorsunuz. Diyelim ki kontinent navlunu şu kadar, ee, efendim e, Gulf navlunu dediğimiz körfez navlunu bu kadar. Bu navlunları bir çarpan katsayısıyla değerlendirip o tarihte mesela Türkiye'nin dokuz buçuk milyar dolar dış ticaret navlunlarına ödediğini bulmuştu bakanlık. Bunun sekiz nokta iki milyar doları ise ikinci e, ülkeler veya üçüncü ülkeler e, tarafından yürütülüyordu. Yani biz dokuz buçuk milyar dolar ödüyoruz dış ticaret yüklerimize. Bunun sekiz milyar doları yabancı bayraklı gemilerle e, re ödenen navlunlar. Tabii Türk bayraklı gemilerde cross trade dediğimiz üçüncü ülkeler arasında navlun kazanıyorlar. Bunun da miktarının ne olduğunu bulabilmek lazım. Bunları bulabilmek için de yine büyük verinin modellenmesi, analizi çok önemli sayısallaşmada. Son bir nokta olarak da bir şey çizmek istiyorum ve bitireceğim. Elektronik taşıma belgeleri. Bu da e, bir yükün A noktasından B noktasına giderken artık blockchain dediğimiz bir teknoloji var biliyorsunuz. Blockchain teknolojideki konu şu, e, aslında bir veriyi tek bir bilgisayar veya merkezde e, saklamıyorsunuz. Bunu çeşitli farklı farklı coğrafyalardaki farklı farklı bilgisayarlarla paylaştırıyorsunuz ve bunların arasındaki ağlar bir zaman damgasıyla damgalanıyor. Şu tarihte şu dijital belge, örneğin konşimento, örneğin manifesto üretilmişse o zaman damgasıyla blockchain olarak e, kodlanıyor ve ardından değiştirilemez bir belge oluyor. E, dolayısıyla buraya doğru gidiyor dünya artık. Elektronik konşimento, elektronik manifesto e, ve blockchain teknolojisi. Bizim de bunlara hazır olmamız lazım. E, yani bundan sonraki vizyonunda bu işin bu var. Şimdilik bu kadar kesmek istiyorum. Doğru, nesnelerin interneti diyoruz, yapay zeka diyoruz, büyük veri analizi diyoruz.
Evet.
Bunlar hep böyle terim olarak bir yerlerde.
Evet, evet.
Ama hayatımızın neresinde? Bunlar on yıl sonra e, sosyal sorunlar oluşturacak mı? Sadece biz bunun sahnesinde bunları izliyor muyuz? E, benim kanaatim e, Bir kere denizcilik yönünden bakıldığında denizcilik servislerinin bütünü e, full otomasyona, e, istihdam yoğun olan bir sektör olarak e, insansız modellere çok hazır değil şu anda.
Evet.
E, dolayısıyla ama tabii bunu ihmal etme imkanımız da yok. İhmal edemeyiz. E, benim kanaatim daha çok e, Türkiye'nin bu dijitalleşme sorunu içerisinde karşısına çıkan en büyük problemlerden bir tanesi sayısallaşma iş modelini sağlayan insanların varlığıyla ilgili sıkıntılarımız var.
Hmm, hmm, hmm.
Yani bir idare, diyelim ki e, Sayın Bakanımız talimat verdi ve şöyle dedi: Türkiye denizcilik ve e, ulaştırma e, modellemesini yapın, ulaştırmanın dijital ikizini yaratın. Strateji dairesinin altında bir talimat verdi. Türkiye'nin karayolu, deniz yolu, hava yolu, lojistik merkezler, dry portların bir dijital ikizini yaratın dedi. Bunu oluşturduktan sonra da ben bu dijital ikiz üzerinden e, stratejilere ve modellemeler vasıtasıyla e, yeni limanlara, yeni e, işte gemi teşviklerine e, bu dayanaklarla e, peki bunu yapabilecek miyiz?
Hı.
Bununla ilgili iş gücümüz ne durumda?
Evet.
Benim en büyük gördüğüm tedirginlik aslında bunları böyle nesnelerin interneti şu bu filan diyoruz ama bunları kim yapacak? Bununla ilgili e, elemanlarımız var mı? Bunlar nerelere kaçıyor? E, sanıyorum Havelsan Genel Müdürümüz bu, bu sıkıntının en büyük, e, en merkezindedir diye düşünüyorum açıkçası. E, bir de denizcilik eğitimi açısından e, bir şeye vurgu yapmak istiyorum. Şimdi denizcilikte biz hep bir yeterlilik belgesinden söz ederiz. Certificate of Competency, yani yeterlilik belgesi. Bu yeterlilik belgesi bilgi ile becerinin toplamından ama attitude dediğimiz davranış biçiminin çarpımından oluşan bir şey, denklem. Bilgiyi maksimize edebilirsiniz. Becerisi çok yoğun insanlar yetiştirebilirsiniz. Ama sayısallaşma da dahil olmak üzere denizciliğin e, davranış bilimine yakın insan grubu yaratamadığınız, oluşturamadığınız sürece denkleme bu sıfır girer ve yeterlilik de sıfır olur. Dolayısıyla sadece ilgi, bilgi ve beceri değil, aynı zamanda e, bu felsefeyi içselleştirebilmiş bir kuşak oluşturabilmek.
E, sadece sayısallaşmayı oyun salonlarında e, oyun oynanan, işte mobil iletişim yapılan, sosyal medya olarak kullanılan e, platformlar bütünü olmayan bir gençlikle karşı karşıya mıyız acaba? E, bunlara ilişkin teşviklerimiz var mı? E, bunlar konusunda biraz şüphelerim var. Denizciler ve gemi adamları yönünden ise onlara en önemli tavsiyem, lütfen bilgisayar haşır neşiri olun.
Evet.
Yani bir elektronik seyir haritasını kullanan bir gemi zabitinin e, bir elektronik harita yaması yapması gerektiği zaman bununla ilgili bir yüklemeyi yapamaması sorun. Dolayısıyla lütfen bilgisayar haşır neşir olun. Bugünkü bilgisayarlar bir ve sıfır ama gelecekteki bilgisayarlar bulanık kümeler arasında karar verebilme gücüne sahip olan, derin düşünmeyi gerektiren, sanal gerçekliği içeren bilgisayarlar olacak. Ama bugün en azından bulduğunuzla bir seviyeye gelmeye çalışın diye öneri yapmaya çalışacağım. Bu konuda isterseniz bir, ben de bunu çok merak eden birisiyim. Bir e, hukukçuya sordum. Dedim ki yani ne olacak yani, çünkü bir M I T'de bir çalışma var. E, bilmiyorum, eğer internete girerseniz Türkiye'yi de içeren bir çalışma bu. E, Moral Machine diye bir e, şey var. Google aracının e, bir karar verme sürecinin etik e, simülasyonunu yapıyor. Ve dünyadan da veri topluyor model, model machine dediğimiz şey. E, bir yaşlı var, bir arabanın içerisindeki yolcular var, e, bir çocuk var ve bir de kadın var. Bu araba içindekileri mi korumalı, yaşlıya mı çarpmalı, Evet.
Evet.
gence mi çarpmalı gibi bir e, makine oluşturmuşlar. Bu makine e, moral kararı vermeye çalışıyor. E, hatta Türkiye'nin istatistiklerini falan da oradan okursunuz, Türkiye'den katılanların. E, bizim biraz Fransızlarla beraber dünyadan kopuyoruz bu konuda. E, kadınların ölmesini istemiyoruz, yaşlıların ölmesini istemiyoruz ama diğerleri daha analitik düşünüyor e, şey ülkeleri. E, sonuçta makinalarında etiğine ihtiyaç var artık hmm. ileride. Dolayısıyla ama bunu makineye öğretmek gerekiyor. E, makineye öğretmek için de insanların duyguları, hislerinin bir modellemesinin yapılıp makineye öğretilmesine ihtiyaç var. Ben de hukukçuya bu soruyu sormuştum. Çok basit dedi. Roma hukuku. Roma hukuku ne der? Hayvan idare edenlerin sorumluluğu neyse İleride de dijital veya otonom gemilerin sorumluluğu bu olacaktır demişti. Yani Roma hukukunda var aslında, hayvan idare eden çobanların hayvanların verdiği zarardan dolayı mesuliyeti var. Dolayısıyla e, hukukçular çok basite indirgediler bunu ama ben de katılıyorum. Bunun geleceğinde e, sorumlulukları belirleyen bir e, mevzuat ihtiyacı olacak.